Evet, şimdi kimyasal tepkimeler kısmına geldik arkadaşlar. Artık mol ile ilgili hesaplamalar kısmımızı bitirmiş olduk. Kimyasal tepkimeler, denklemler, bunlar tabii bizim için yine ayt konularımızda özellikle çok önemli olan bölümler. Birincisi kimyasal tepkimelerde harcanan, reaksiyonda etkileşen maddelere biz girenler yani reaktifler diyoruz. Reaksiyon sonucu oluşan maddelere ise ürünler yani reaktanlar şeklinde bir tanım yapıyoruz. Mesela burada CH4 2 mol oksijenle karbondioksit ve su oluşturmuş. Bunların kimyasal tepkimelerinde özellikle atomların arasındaki bağların kırılıp yeni türde elektron alışverişiyle bağların, iyonların oluşması ya da yer değiştirmesi gibi birçok olay gözlemlenebiliyor. Tepkime dediğimiz zaman aslında anlamanız gereken şey de odur. Şimdi kimyasal tepkimelerde yalnız karşılaştırma niteliğindeki sorular. Mesela nedir hocam derseniz, atomların türü ve sayısı hiçbir şekilde değişmeyen özellikler ki bunlar size çok sorulacak. Değişebilen ve değişmeyen özellikler şeklinde. Atomların türü ve sayısı değişmez. Toplam kütle, atomların çekirdek yapısı ki buradaki çekirdek yapısına lütfen çok dikkat edin. Nötron ve proton arasındaki bağlantıdan bahsediyorum. Bir kimyasal tepkimeyle ne nötron sayısını ya da ne de proton sayısını asla ve asla değiştiremezsiniz. Buna tabii paralel olarak da kütle numarası da değişmez. Peki nasıl değiştirebiliriz hocam? Radyoaktiflikle, yani atomun parçalanması, birleştirilmesi, ışımalar, fizyonlar, füzyonlar şeklindeki olaylar olabilir bu. En çok bunu dikkatinizi çekmek istiyorum. Genelde şöyle bir algı olabiliyor. İşte kimyasal bir değişim geçirirse proton da değişir ya da nötron. Asla öyle bir şey olmaz. Toplam proton sayısı, toplam diyorum dikkat edin, nötron sayısı ve elektron. Hocam elektron değişebilir. Evet, elektron bireysel bir değişim yaşayabilir ama totalde hiçbir şekilde bir değişim olmaz. Çünkü bir tanesi elektronu verirse diğeri zaten o elektronu ne yapacaktır? Alacaktır. Ve yük tabii ki. Yük kavramı bizim için çok önemli. Zaten denklem, denkleştirme diye bir bölümümüz vardı bilirsiniz. Orada zaten hep yüklerin korunmasından bahsediyorduk bundan dolayı. Ve gelelim değişebilen, yani aslında biraz pardon değişen sonra değişebilenden bahsedeceğim. Değişen özellikler biraz daha böyle aslında kesin ifadeyle söylediğimiz, bir kere bir element için yeni türde bir bağ oluşumu, bileşik oluşumu söz konusu ise kesinlikle fiziksel ve kimyasal özellikler değişir.
Maddelerin tanecik yapısı. İşte bu tanecik yapısı dediğimiz tür, model. Yani atom halinden iyon haline geçmek, atom halden moleküler yapıya geçmek, daha düzenliden daha düzensiz ya da tam tersi. Bunlar tamamıyla tanecik yapısındaki değişimlerle söz konusu olur. Atomların elektron sayısı özellikle demin söylemiştik bireysel alışveriş şeklinde olabilir, ortak kullanma şeklinde olabilir ve çap tabii ki. Mesela bir metal bileşik oluşturmak istediği zaman metal elektronu verir, bu nitelikte bileşik oluşturur. Elektronu verdiği için de atom çapı küçülür. Katyon formatına geçmesinden kaynaklı. Ve bizim esnek davrandığımız değişebilen özelliklerimiz toplam mol molekül sayısı, mesela hacim, özellikle toplam hacim, bu da aynı şekilde değişebiliyor. Maddelerin özellikle fiziksel halleri. Örnek veriyorum. Mesela girenlerin mol sayısıyla ürünlerin mol sayıları aynı olabilir, azalabilir, artabilir. O yüzden değişebilen dedik. Toplam hacim de aynı şekilde. Mesela gaz fazında tepkimeye girer, katıya dönüşebilir ya da katı tepkimeye girer, sıvıya dönüşebilir. Bunun gibi. Maddelerin özellikle sayı, adet ve fiziksel hallerinde yine bunları değişebilen şeklinde yorumlayabiliriz. Şimdi kimyasal tepkimelerle ilgili hangisi doğrudur diyor bize. Birincisi toplam kütle artabilir. Bir kere kütle korunumu yasası diye bizim bir yasamız var. Bu yasadan kaynaklı toplam kütle artabilir gibi ifadeyi asla kullanamayız. Toplam atom sayısı azalabilir demiş. Atom sayısı hiçbir zaman değişmez arkadaşlar. O yüzden yanlış bir yorum. Toplam hacim artabilir. Evet, hacim değişimi zaten söz konusu. Artabilir, azalabilir ya da değişmeyebilir. Zaten bir opsiyon vardır orada. Atom türü hiçbir zaman değişmez ve molekül sayısı her zaman korunur demiş. Az önce söylemiştik, mol sayısı korunmayabilir şeklinde. O yüzden cevabımız toplam hacim artabilir şeklinde olmalı. Ve gelelim denklem denkleştirmede. Elementer moleküller denklem denkleştirilirken mesela kim gibi, hidrojen gibi, oksijen gibi, azot gibi çift atomlu ya da daha çok atomlu yazılanlardan bahsediyorum. Bunların önüne rasyonel sayı yazabilirsiniz. Ama çarpımı her zaman tam sayı verecek şekilde. Örnek veriyorum. Mesela O2'nin önüne 7 bölü 2 yazabilirsiniz. 7 bölü 2 ile 2'yi çarptığımız zaman O2'deki 7'yi verir ve tam sayıdır. Dolayısıyla 3 bölü 2 yazabilirsiniz ya da 5 bölü 2. Ya da hiç bunları yazmayıp direkt bir tam sayı 5 yazabilirsiniz, 10 yazabilirsiniz, 2 yazabilirsiniz. O hiç önemli değil. Sonuçta elementer moleküllerde rasyonel sayı yazabilirken bileşiklerin önüne daima tam sayı yazacaksınız. Bu çok önemli bir kuraldır. Mesela burada bir tane sorumuz var. Hemen yapalım. Denklem denkleştirme ile ilgili bir soru arkadaşlar. Diyor ki bileşiklerin Önüne tam sayı yazılır. Şimdi bunu destekleyecek sorumuz. Magnezyum nitrür. Kaç tane magnezyum? 3. Hemen karşı tarafa ne yazıyoruz? Önüne katsayı olarak 3. Bu yazdığımız 3 katsayısı hem magnezyum hem de kloru bir şekilde kesinlikle ilgilendirir. Azotun 2 mol olması. Burayı 1 olarak başlatabilirsiniz. Buraya hemen 2 almamız gerekir. Azotun 2 olması için. Ve en sona burada hidrojenle klorun oluşturduğu hidroklorik asitin önüne yazıyoruz. 6 buradan geldi. 6 diğer taraftan geldi hidrojen. O yüzden toplam buraya getirip ne yazacağız arkadaşlar? 6 yazacağız. Çünkü şuradan 6 hidrojen, buradan 6 hidrojen klor geldiği için işte 6 hidrojen, 6 tane de klor verdi bize. Demek ki bu denkleştirme bu tepkime türünde kullanılabilir. Şimdi geldik 2010'da. Denklemi diyor denkleştirildiğinde ürünlerdeki toplam atom sayısı kaç olur? Hemen yine denklemimizi denkleştirmeyle başlayalım güzel bir şekilde. Hemen yazıyoruz. 2 alüminyum, önüne 2 yazıyoruz arkadaşlar. Sülfattan 3 adet ya da kükürt istediğinizi alabilirsiniz. O zaman buraya getiriyoruz. 3 yazıyoruz. Serbest halde bu elementlerin önüne her tip sayı rahatlıkla en sona bırakılarak yazılabilir. O yüzden size tavsiyem hep onları sona bırakın denkleştirirken. Şöyle büyük moleküler yapıları da genelde 1 ile başlatmak daha mantıklı olur. O zaman burası 6 hidrojen yaptı. 6 hidrojeni vermesi için buraya 3 yazıyorum ve tepkime denklemi denkleştirildiğinde demiş, ürünlerdeki atomların toplam sayısını soruyor bize. Şimdi bu atomların toplam sayısını bulalım. Bakalım kaç gelecek. Denklemimiz denkleştirildi. 2 alüminyumdan geldi. 1 buradan geldi. 4 buradan geldi. Burası 5 yaptı. 5 ile 3'ü çarparsak 15 yaptı. O zaman toplam alüminyum sülfattan gelen 17 oldu arkadaşlar. Burası tamam. Ürünlerdeki dediği için 6 tane hidrojeni de bu taraftan gönderdik. 17'nin üzerine 6'yı ekliyoruz. O zaman kaçmış toplam atom sayısı? O 23. Yani 17 artı 6 toplam ürünlerdeki atomlarımızın sayısıymış. Geldik 2017'de yine bir tane sınav sorumuz daha. Nitrik asit, sodyum karbonat, su oluşan bir tepkime denklemi verilmiş bize. En küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde diyor. Yine bunu şöyle gösterebiliriz. Bir kere burada 2 adet sodyumu gördünüz değil mi arkadaşlar? Hemen sodyum nitratın önüne hemen tak diye 2 yazıyorsunuz. Arkasından zaten size bakın 2 azot gelmiş oldu peşinden. Hemen buranın önüne getiriyorsunuz. 2 yazıyorsunuz. Azotlarımızı işlemiş olduk. Ve geldik Hem oradaki X'te gösterilen maddeyi bulmak hem de tabii ki denklemi denkleştirme üzerinden gideceğiz. Şimdi bakıyoruz, bu tarafta 2 hidrojen var, burada da 2 hidrojen var. Demek ki diyoruz X'in içerisinde hidrojen yok. Peki bakıyoruz, burada 6 oksijen var, 3 de buradan geldi 9. Bakıyorum buraya, 6 buradan geldi. Bir tanesi de suyun içerisinde 7 oldu. Demek ki X'in içerisinde 2 adet oksijen var. Sonra geldim. Taraf tarafa tabii kontrolü gidiyorum. 2 sodyum, 2 sodyum, 2 azot, 2 azot. Tek fark karbon. Burada 1 mol karbon var. Diğer tarafta yok. O zaman bu X ile gösterilen madde karbondioksitmiş diyorum ve bunu da E şıkkı olarak işaretliyorum ve gerçekten güzel sorular soruluyor bununla ilgili arkadaşlar. Oldukça dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi tepkimesinde yer alan CnH2nO2 bileşiği. Şimdi buradaki N değerini soruyor arkadaşlar. Bunları N'lere göre denkleştirmeyi iyi öğrenmemiz gerekiyor. Bakın burada karbonun N sayı değerini vermiş bize. Hidrojenden 2N. Önce buraya ne yazıyoruz? N yazıyoruz. Sonra hidrojenden 2N olduğu için bakın buraya getiriyorum 2 olduğu için N yazıyorum. Karbondan N, hidrojenden de 2N gelmiş oldu böylelikle. Sona oksijeni saklıyorsunuz. Şimdi sağ taraftakiler artık kesin N'e N yazdı. Peki oksijen sayılarımıza bakarsak 2N buradan geldi. Bakıyorum bir N de buradan geldi. Toplam 3N oldu oksijen sayımız. Peki diğer tarafa bakarsak 2 oksijenimiz burada vardı. 10 da zaten buradan geldi. Toplam neye eşit çıktı? 12. Sağ tarafla sol taraftaki oksijenlerimizin atom sayılarımız daima eşit olacaktı. Getirdim onu 3N'e eşitledim. Sadeleştirdim. N değerimiz ne çıktı? 4 çıktı. Bize N değeri kaçtır diye sorduğu için 4'tür diyoruz. Geldik yine bir başka örneğimiz. Sodyum hidroksit, karbonik asit, 2 mol su açığa çıkmış. X ile gösterilen maddeyi bulalım hadi. 2 tane sodyum var. X'in içerisinde demek ki 2 adet sodyum olmalı. Başında bir katsayısı varsa sodyumu altına katsayı olarak yazmanız gerekli. Sonra bakalım hidrojen. 2 hidrojen buradan geldi. 2 de buradan geldi. 4. 4 de burada var. Hidrojenlerimiz eşit. Peki oksijen sayımıza bakarsak 2 oksijen buradan geldi. 3 de buradan geldi. 5. Sağ tarafta 2 oksijen vardı. Demek ki 3 oksijen olması gerekiyor bu bileşiğin içerisinde. Bunu da toparladık. Ve bir tek geriye kalan karbon elementi oldu. Oksijenlerimiz çünkü denkleştikten sonra girenlerde karbon var, ürünlerde de karbon olması gerekiyor. O zaman bir düzenleme, bakın karşımıza ne çıktı? Halk arasında ne diyorduk biz buna? Çamaşır sodası. Tamam. Sodyum karbonat çıktı.
Şimdi gelelim. Formülü Na2CO3'tür. Doğru. Bakın tam dediğimiz gibi sormuş. Yaygın adı çamaşır sodasıdır. Doğrudur. 1 molü 6 mol atomdur diyor. Sayalım. 2, 1, 3 tane ne yapar arkadaşlar? 6. Doğru. Mol atom dediği zaman 1 molle karşılık gelen atomların toplam sayısını alıyorduk. Doğrudur. O yüzden bize sormuş hangileri doğrudur diye. Biz de ne diyoruz? Hepsi doğrudur. Ve geldik kimyasal tepkimelerin türlerinde. Türlerle ilgili kısımda ne yapacağız? Birincisi yanma tepkimelerinden bahsedeceğiz. İkincisi kimyasal tepkime türlerinde tabii çok fazla tür vardır. Bu türlerle ilgili yapılacak olan yorumda 5-6 çeşit tepkimeyi sabit bilmek gerekir. Birincisi yanma tepkimesi dediği zaman özellikle elementlerin, bileşiklerin O2 ile tepkimesinden bahsediyoruz aslında bir anlamda. Yanma tepkimeleri çok hızlı, alev oluşumu şeklinde olur ya da yavaş ve alevsiz de olabilir. Mesela hocam derseniz, mesela bir odun kömür yanması alevli ve hızlı da gerçekleşen bir eylem ve yanma tepkimesidir. Ama bir metalin paslanması, bunlar çok uzun vadeli olabilir, alevsizdir ve bir yanma tepkimesidir. Buna da böyle örnek verebiliriz. Mesela gümüşün kararması, işte demirin zamanla pas rengi şeklinde kahverengimsi bir renge dönüşmesi gibi. Evet, burada zaten bakın söylemişiz size. Doğalgaz, hidrojen gibi maddeler hızlı yanma, demirin paslanması yavaş yanmadır. Karbon bol oksijenli ortamda yandığında özellikle karbondioksit, az oksijenli ortamda yandığında ise karbon monoksit oluşturur. Metallerin yanması sonucunda metal oksitler, mesela burada bakın demirin paslanmasını denklemsel olarak göstermişiz. Ama burada şuna çok dikkat edin. Soba zehirlenmesi diye halk arasında özellikle kömür zehirlenmesi diye kışın çok duyduğumuz bazı vahim olaylar var biliyorsunuz. Ve burada neden olan karbon monoksitin sürekli ortama verildikten sonra solunması. Ve bu da kanda oksijen taşıyan hemoglobine bağlandığı zaman da bunun dokulara taşınmasını engellemesi. Yani bizim kanımıza hemoglobin taşınmasında karbon monoksiti fazla solumamız, onları tamamıyla tutması ve bizim daha sonra yeteri kadar kan pompalanmaması sonucunda hem kalp olarak hem de beyinsel olarak bunu sağlıklı yapamamız ve biraz daha yavaş nitelediğimiz bir ölüme sebebiyet vermesi. Ve Burada tabii yine yanmayla ilgili en çok bilmemiz gereken organik bileşiklerle ilgili arkadaşlar. Yapısında karbon hidrojen içeren bileşikler ya da karbon hidrojen oksijen içeren bileşikler için biz yandıkları zaman karbondioksit ve su oluşturur deriz. Yanma tepkimeleri genelde tabii ki egzotermiktir. Sadece azotun yanması, çok dikkat edin, endotermik tek yanma tepkimesidir. O yüzden azotun yanması hariç yanma tepkimeleri biz ne diyoruz? Egzotermiktir diyoruz. Yanma olayının gerçekleşmesi için gereken bazı şartlarımız var tabii. Yani yanma tepkimesi çok yüzeysel bir olay değil. Yani bir kere şimdi her maddenin bir kere yanıcılık özelliği olmadığı için de yanıcı maddenin kesinlikle olması gerekiyor. Odun olur, kömür olur, doğalgaz olur ya da başka bir şey. Kesinlikle bu yanma olayını gerçekleştiren oksijen ya da hava olmalı ve bunların tutuşmasını sağlayacağımız bir tutuşma sıcaklığı mutlaka olmalıdır. İşte biz bu anlamda yanma olayını gerçekleştirebiliriz ve istediğimiz formatta da ürünü oluşturabiliriz. Ve gelelim sentez oluşum tepkimeleri diye tabir ettiğimiz 2 numaralı tepkimemiz. Sentez oluşum tepkimelerinde arkadaşlar iki ya da daha fazla maddenin tek bir ürün oluşturduğu tepkimelere sentez denir. Mesela azotun hidrojenle NH3 oluşturması gibi ya da demirin, bakın, yani aslında birden fazla parça tepkimeye giriyor ve bir bütün oluşturuyor. İşte bu bir oluşum ya da bir sentez tepkimesi şeklinde yorumlanır. Analiz tepkimesi yani ayrışma ise bunun tam tersi. Bir bileşiğin iki ya da daha fazla bileşenin ayrışması bu nitelikte bütünü parçalarına bölmek şeklinde de tanımlanabilir. İşte bu da analiz ya da ayrışma tepkimesidir. Ve gelelim bizim için çok önemlilerden bir tanesidir. Nedir o da? Hocam asit baz tepkimeleri. Çünkü asit baz tepkimelerinin sonucunda biliyorsunuz eğer tuz ve su oluşursa biz ona ne diyorduk? Nötrleşme ya da nötralleşme tepkimeleri diyorduk. Ve burada mesela bir tane örnek verdik. Nitrik asit sodyum hidroksit tepkimesi sonucunda sodyum nitrat oluşuyor ve su açığa çıkıyor. Bu bir nötrleşme tepkimesi. Yalnız bir uyarımız var. Asit baz tepkimelerinde bu tarz yorumlar çok sorulacak arkadaşlar size. Mesela net tepkime denilen bir yorum var. Nedir net tepkime? Aslında tepkimeyi sürükleyen ana madde asit baz tepkimelerinde asitten gelen hidrojen, bazdan gelen OH birleşip nötr diye tabir ettiğimiz suyu oluşturuyor. O yüzden biz ona net tepkime şeklinde böyle bir tanım kullanabiliyoruz. Bu da bilginiz olsun istediğim şeylerden birisi.
Ve çözünme çökelme tepkimeleri ise bizim aslında gündelik demeyeyim ama doğanın içerisinde çok rastlayabileceğimiz olaylara bir örnek. Hemen size örnek veriyorum. Mesela Pamukkale'deki travertenlerin oluşması bir çökelme tepkimesi sonucunda gerçekleşir. Ya da mesela mağaralarda sarkıt ve dikitlerin oluşması, buz görünümlü, tamamıyla mağaraların içerisine içine sızan suların orada bir müddet mineral şeklinde tuz formatında çökelmesi sonucunda oluşur ki oralarda tabii hep basınç, sıcaklıktan kaynaklı daha soğuk zemin olduğu için çökmeye de müsaittir. Bunu örnek verebiliriz. Suda çözünürlüğü çok az olan özellikle çözeltiler için zaten çökelme deyince aklınıza direkt onu getirebilirsiniz. İyonların çökmesiyle oluşan tepkimelerdir. Bu tepkimelerde oluşan katı bileşeni biz çökelti ya da çökelek deriz arkadaşlar. Ve burada size tepkimeleri bariz çok fazla belirgin bir şekilde gösterir. Nedir o da derseniz mesela suda şeklinde vermiş, suda demiş ve burada PbI2 şeklinde bir şey oluşmuş. İşte bu PbI2 dediğimiz madde tamamıyla çökmeye müsait olan bir katı türü demektir. Ve biz bu katı türüne göre de mutlaka çökmeyi sağlayan o katı olarak bakabiliriz. Net iyon tepkimesi burada da var arkadaşlar. Net iyon tepkimesi çöken katının iyonlarına göre olan bir eylemdir. Mesela burada Pb artı 2, 2 tane I, PbI2 katısını oluşturmuş ve bakın katı dibe çökmüş. İşte bu tamamıyla net iyon şeklinde yazılandır. Bir de bizim seyirci iyonlarımız var. Tepkimemizde gördüğünüz gibi seyirci iyonlarımız nedir burada derseniz hocam, tamamıyla bakın şu çözeltiden özellikle gelen potasyum ve nitrat iyonları. Bunlar işte seyirci iyon diye geçer arkadaşlar. Seyirci iyonlarda özellikle buna çok dikkat ediyorsunuz. Kesinlikle çökmeyen, suda hala iyon olarak bulunan iyonlar seyirci iyon diye geçer. Şimdi 2010'da bir tane sınav sorumuz var. Nedir sorumuz? Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin sulu çözeltisine sodyum hidroksit sudaki çözeltisi eklendiğinde diyor asit baz tepkimesi olmaz. Bir kere önce sodyum hidroksitin ne olduğunu bilmemiz lazım. Sodyum hidroksit kuvvetli bir baz çözeltisidir ve asit baz tepkimesinin olmasını istiyorsak eğer üzerine eklediğimizin tamamıyla asidik bir yapı olması lazım. Eğer sodyum hidroksit baz iken üzerine baz eklersek hiçbir tepkime olmaz. Seçeneklerde demek ki 4 tanesi asit olmalı, bir tanesi olmamalı. Bakıyorum NH3 evet bir baz, Sodyum hidroksit tepkimeye girmez. O yüzden asit baz tepkimesi olmaz. Sülfürik asite bakarsak olur, nitrik asit olur, borosilikattan elde edilen borik asitten olur ve hidroklorik asitten olur. Demek ki ne öğrendik? Asit artı asit tepkime vermez, baz artı baz tepkime vermez, baz artı bazik oksit, asit artı asit oksit, bunlar çapraz olsa tepkime vermez. Ne verir hocam? Asit ve baz kökenli her tür materyal verir. Asit oksit artı baz olur, bazik oksit artı asit oksit olabilir, hepsi olabilir. Şimdi burada bir tane örneğimiz var. Sodyum nitratın, gümüş nitratın sodyum klorür ile ilgili bir çökelme tepkimesi. Aslında çözülme çökelme tepkimesi de diyebiliriz. Ne çökmüş burada? Gümüş klorür. Katı halde çöktüğü için ve sodyum nitratın sudaki çözeltisi oluşmuş. Yukarıda verilen tepkime için çözülme çökelme tepkimesidir. Doğrudur. Gümüş klorür katısı çökelektir. Doğrudur. Çökelti şeklinde kendini gösterir. Seyirci iyonlar sodyum ve nitrattır demiş. Doğrudur. Suda çözünen iyon fazında olanlara biz ne diyorduk arkadaşlar? Seyirci iyonlar diyorduk. O yüzden hangileri doğrudur demiş. 1, 2 ve de 3 diyoruz.